Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gezi videosu yapacağız. Video dışı oynadığımız serverda.
Video.
<laughs> Arkadaşlar öncelikle P4 set olduk. Koruma 4 set yani. Burada benim kılıcım falan var. İşte.
Evet.
Büyüleri tek tek gösteremeyeceğim, üşeniyorum. İşte totemimiz falan var. Gezi yapacağız beyler, gelin. Bir de bugün yanımızda Batu var. Mustafa var. Ve Göktürk var. Göktürk sanırım ilk kez bir videomuza konuk oluyor ama emin değilim.
Evet. Olcay'la biz seninle ikimiz video çekmiştik de.
Yayınlayamamıştık.
Evet.
Gelin beyler. Arkadaşlar öncelikle size totem farmımızı göstereceğiz.
Geldik.
Burada bir totem farmı yaptık.
Evet.
Ayrıca
Ve bu sunucuda hiçbir hile kullanmadık.
bu arada
Evet. Hiçbir hile yok. Şu anda hilemiz olsa zaten en iyi büyülerimiz olurdu ama en iyi büyülerimiz yok arkadaşlar.
Sadece iki kişinin keskinlik 5'i var.
Evet. 3. Bende de var ya.
Oha.
Ben de işte. Ben de yok.
O.
arkadaşlar ben çok geride kaldım.
Arkadaşlar burada totem farmında işte.
Sandığı açsana göster.
Burada totemlerimiz var.
Totemleri göster.
Gelin beyler. Şimdi arkadaşlar biz bir çankı kazdık arkadaşlar. <laughs>
Evet.
Ya arkadaşlar tam bir çank değil ama Y0'a kadar indik. Ondan sonrasını yapmaya üşendik çünkü aşırı uzun sürecekti.
Yani yapsaydık parmağımız çürürdü.
Evet. Ben o sırada yoktum. İstanbul'daydım.
Göktürk tabii yoktu. Evet arkadaşlar şu heykel gördüğünüz yer.
Evet. Gidelim. Ordu gibi geliyoruz.
Arkadaşlar ben çok geride kaldım.
Batı bir tık geride kaldı. İçeri girsen.
Burada Ugumba bir çank base yazıyor.
Nasıl girip
Burada bakırdan heykelimiz... Aa, pardon. Arkadaşlar burada parkur yaptık. Zor bir parkur. <laughs> Göktürk sakin ol. Sakin ol. Bunun yapımını göstermeyeceğim çünkü şu an bazı şeyler bozuk parkurun. Gene arkadaşlar burası yapım aşamasında. Burayı daha yapmadık.
Ben gelmesin.
Ondan sonra burada
Buradaki slime yok olmuş. Buradaki slime yok olmuş.
Evet ben elim kırı.
işte neyse. Arkadaşlar burada şey var, toplanma alanımız var. Burada normalde sunucu sahibi benim ama Batu arkadaşımız bunu buraya koymuş. Burada arkadaşlar yapım aşamasındaki yerler var.
Burada
İşte tam bitmedi daha. Zaten çankı kazmak neredeyse bir gün sürdü. Ondan sonra arkadaşlar bu katları şimdi göstereceğim. Burada arkadaşlar hepimizin sandıkları var. Mesela bu duvar full benim. Ne oluyor lan? Bu duvar full Mustafa'nın. Bu duvar sadece sadece Göktürk'ün full.
Ne yapıyorsun?
Bu duvarda sadece Batu'nun sandıklarıyla dolu.
Oğlum şu
Nasıl becerdiniz oğlum bunu?
dur su bas.
Bir dakika, onu hemen düzeltiyorum.
Dur bas.
Dur dur. Otur dur.
Şuralara su koy.
Ben
Ha, tamam. Arkadaşlar o kadar uzun ki yukarı çıkarken boğulabiliyoruz bazen.
Şuraya bile koy.
olmaz. Çünkü
Şuralarda farklı katlar var.
O Mustafa uçuyor. Mustafa iyi misin?
Dur, kalbim kaldı.
hayır, hayır. Değil.
Bir daha bu uçmayı bir daha yapamam.
Arkadaşlar ondan sonra burada otel var.
O elim
Şurada Batu'nun evi var.
Aa, ta en şeye.
Burada portal var. Burada ticarethane var. Burada değişik bir yapı var. Ticarethanede golemimiz var.
İcat.
Burada iki tane köylümüz var.
Koruyor, koruyor, koruyor.
Burada ondan sonra Batu'nun evi var. İşte sandıklar falan. Burada Batu'nun alt katı var. Bodrumu var.
Onu ben aldım bu arada bu sene.
Böyle. Halıyı geri koy Göktürk.
Hocam
İşte. Ondan sonra burada Mustafa'nın evi var. Burada buz yolu var.
bu köye gidiyor.
Yolda lamalarımız.
Ben ay evden
Mustafa'nın evinde neden köylü var ben de bilmiyorum. Mustafa'nın böyle gizli yeri var. Burada gardırobu var. Zırh askısı yok olmuş.
Evcil köylüm.
İşte Mustafa'nın da alt katı var.
Beyler oteli gezdirelim bence.
Bekle.
Evet, oturuyorum.
Burada fenerimiz var. Burada depomuz var. Burada büyüleme yeri var. Burada büyü falan basıyoruz. Ondan sonra burada yeni ticarethane olacak.
Arkadaşlar burada ganimet çıkardım.
Oyun kastı. Heh. Yeni ticarethane olacak.
Arkadaşlar ben orada iki tane ganimet çıkardım.
<laughs> Ondan sonra burada iki tane otelimiz var yan yana.
Ben çıkaramadı.
Bu lüks otel, bu değil. Lüks otelde lüks otelin resepsiyonu da orada niyeyse. Ama lüks otel daha yapım aşamasında, içi yok. Bekle içerideki. Heh. Burası daha yapım aşamasında. Alt kat otelin deposu olacak galiba.
Gelin şimdi.
Burada da sandıklar falan var. Ya. <laughs> Oh. Yemeğim bitti ya. Yemek atsana Göktürk.
Bak.
Şimdi.
Benim şalkırda olacak bayağı bir. Al buradan içeri bir tek. Şalkırdan al.
Eyvallah. Ondan sonra arkadaşlar burada ikinci otel var. Lüks olmayan otel. Odaları böyle.
Otel.
Lüks değil çünkü. Burada kiralayanlar yazıyor. Burada kiralayan yok daha.
Burayı kiralayan.
Burada eşyalarını koyması için yer var. Burada alt kat var. Ondan sonra burada da bir yer var. Burada resepsiyonumuz var. Çalışan Batu arkadaşımız. Burada kiralayan yok. Burası da şey. Üst kata çıkalım.
Otelin içini çalıyoruz.
Üst katta burada kiralayan yeni arkadaşımız. Gelecek arkadaşımız Efe. Onun zırhı var burada. Kılıcı var ondan sonra. İşte böyle. Ondan sonra daha ne kaldı? Enderman farmı yapmıştık. Onu göstermeye gerek yok. Bu Creeper farmı arkadaşlar. İçinde çok barut yok galiba ama şu an. Evet, şu an çok barut yok. AFK kalmadığımız için.
Evet, 6 tane barut var.
<laughs> Arkadaşlar ondan sonra başka ne vardı? Ha, benim base'le var.
Beyler.
Base'lerimiz var.
Benim de base'im var. Onu da gösterirsin oteli.
Göktürk'le benim base'imiz var.
Çok yakınlar bir de birbirlerine. Yani base'lerimizin arasında böyle bir 15 blok falan vardır. Belki yoktur yani o kadar bile.
Evet.
Bak gel Uçeli.
Benim base'im burada.
Evet, Uçeli'nin base bura. İçini göster Uçeli.
Lan.
Aa.
13, 14,
Ya örümcek senin.
Ya
Lan
4,
Göktürk.
kim yaptı lan?
4, tam 11, tam 15.
Ne bakıyorsun lan?
Arkadaşlar şu elmas sandığına bir
Burada elmas sandığı değil. Burada normalde madenler <laughs> olması gerekiyor ama düzenlemeye üşendiğim için. Burada çöp eşyalar falan var.
Peki geldi.
Sen
Burada müzik diski var. Burada ejderhayı bir tek başıma kestiğim için ejderha yumurtası bende. Burada birkaç tane <laughs> çağrıcı var. Ondan sonra burada
Arkadaşlar benim gitmem lazım.
tamam.
Hadi görüşürüz Batu.
Arkadaşlar bir dakika. Geldim arkadaşlar. Burada iskelet kafam var. Burada Wither iskelet kafası vardı.
Benim base'e
Ama işte onu Wither <laughs> yapmak için harcadık. Burada Trail Chamber sandıkları var falan. Burada da demir golemim <laughs> var. Böyle base'imi yaptım. Ondan sonra burada şeker kamışı farmım var.
Uçeli benim base'i de göstersene.
Göstereceğim bir dakika, bekle. Motor da AFK arkadaşlar. Bir işi çıktı da. Ondan sonra arkadaşlar burada Göktürk'ün base'i var. Niye kapalı değil ben de bilmiyorum. Burada onun da sandıkları var.
Niye kapatayım?
Köpüşü var.
Arkadaşlar size Uçeli bir gel. Uçeli bak burada benim game var.
<laughs> Gizli base içi gizli base. Buna oha! Adam cephanelik kurmuş.
Sürpriz yapacağım diye buraya bir şeyler yapmıştım. Büyütmüş, yapmış.
Evet Mustafa buradan bana base'e gel, base'e gel dedi. Bir çıktı oradan. Ben de orayı madem bir şey var değerlendireyim dedim. İşte bir yer yaptım. Bu videoya kadar kimse bilmiyor oldu.
Arkadaşlar burada sen bir git iskelet. O tek yedim. Arkadaşlar burada buz yolumuz var. Bu end'e kadar gidiyor.
Yani end'e kadar dediğim şeye kadar.
Oğlum benim karakterim ne?
Stronghold'a kadar gidiyor. Evet arkadaşlar, turumuz bu kadardı.
Evet.
Yani daha gösterecek bir şey kalmadı. O yüzden.
Pardon. Sunucuda başka bir şey kalmadı.
Ha, pardon.
Sunucuyu tanıttık güzel yani.
Burada tarlamız var. Ay, burada koyunlar falan var. Burada mega tarlamız var. Gerçekten mega. Ondan sonra burada rüzgar güllü gibi bir şey var.
Harbiden mega.
Botu yaptım bunu. Burada ölen hayvanların mezarlığı var. Ama hiçbir hayvan yok.
Tamam ya.
Burada nether portal var işte.
Allah.
Burada ticarethane var falan. Neyse, bu kadardı. Bye bye.